Chica. Ne oldu yine ya? Ya bu Shadow Freddy bütün herkes öldürdü. Aa, doğru ya. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Siz de bakın. Ş- Shadow Freddy. Sizi bulacağım. E, e, Foxy. Anladınız galiba. Bo, bo, Bonnie. Başka bir yok. Sadece bunlar kaldı. Bunları kurtarın. Yapmanız lazım bence. Evet. Çıkar. Hadi. Bence buradan kaçalım. Tamam ama gizli. Ta uh. Oh, ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Ah, boynum. Boynum. La boğuluyorum. Niye boğuluyorum? Chica yardım et. Chica. Ah. Ah. Boğuluyorum oğlum. Ah.